70 yılında Roma komutanlarından sonra imparator olacaktır Titus, Kudüs'ü yerle bir ediyor. Bütün Yahudileri de Kudüs'ten sürüyor. Bu cemaat 70 yılında nereye gidelim diyorlar? Mar Şem'un, İsa Mesih'in akrabalarından. Onun başkanlığında bu cemaat bugünkü Ürdün topraklarında Pella denilen yere geliyorlar, Petra, orada yerleşiyorlar. Ve bu cemaatten haber alınamıyor. Diğer cemaat Antakya'daki devam ediyor, putperest kol. Bunlar kitabi kol.
Hı hı hı.
İlahi kol, onlar putperest kökenliler, putperest kol oradan devam ediyor. Biz bu cemaatin sonunda izlerini, bu cemaatin 7. yüzyıla kadar yaşadığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Selman-ı Farisi'den biliyoruz.
Hı.
Selman bu cemaatten. Ve bunlar, bak İsa neyi getirmiş? İncil'i. İncil ne demek? Müjde demek. Kelime anlamı. Evangelion.
Evet.
Arapça karşılığı.
Evangelion.
İsa neyi müjdelemiş? İlahi melekutu ve ahir zaman peygamber. Selman bunu Medine'de bir peygamberin doğdu şey ettiğini duyunca oraya geliyor. Peygamberi ölçüyor, biçiyor, kendilerinin inandığı şeylerle tartıyor ve peygamber olduğuna, beklenen peygamber olduğuna kanaat getiriyor ve Müslüman oluyor. Sonra peygambere diyor ki ben böyle bir cemaatin içerisinden geldim. Bu Selman-ı Farisi, oradaki Farisi kelimesine bakarak bütün İslam tarihçileri bunun İranlı olduğunu zannediyorlar. Hayır.
Çok muazzam.
Ferisi mezhebine mensup bir Yahudidir bu. Batılılar, biz E okuyoruz, onlar A yazıyorlar ya, Farisi diye.
Aynı.
Bizimkiler bunu aldı, İranlı. Hatta öyle bir şey de uydurdular ki Hendek Savaşı sırasında efendim peygambere işte biz buralarda hendek şey edelim, İran'da böyle yaparlardı falan bilmem ne. Hayır, bu Romalıların şeyidir zaten. Selman-ı Ferisi'dir bu. Ferisi mezhebine mensup Selman demek. Farslara mensup Selman falan değil bu. Nitekim peygambere diyor ki benim içinden geldiğim cemaat Seni tanımadılar. Bunların durumu ne olacak? Hazreti Peygamber diyor ki onlar beni tanımazlarsa yani cennetlik olamazlar, daha doğrusu.
Mesul değil. Ha, mesul değil.
Cennetlik olamazlar. Selman çok üzülüyor. Peygamberle bunun münakaşasını yapıyor. Diyor ki onlar İsa'ya inanıyorlardı. Namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, şeriata uyuyorlar, helal ve haramları var. Yani bunlar çok samimi muvahhid insanlar. Bunlar nasıl cehenneme gider? Bunlar nasıl cennete gitmezler diye uykuları kaçıyor. Bir müddet sonra ikinci sefer Hazreti Peygamber'e şey diyor. Hazreti Peygamber gene aynı cevabı verince Bakara suresinin 62. ayetin nüzul sebebi budur işte. Ya eyyühellezine amenu hadu nasara işte ve sabiine diye devam eden. Ey iman edenler, Yahudilerden, Hristiyanlardan, Sabiilerden, bu şu demektir, nokta nokta nokta, yani daha da sayabilirsiniz.
Evet.
Her kim ki bunlardan Allah'ın birliğine iman eder, ahiret gününe de iman eder. Esas iki önemli rükün budur. Ve bunlar kendi şeriatları üzerine salih amel işlerlerse o gün onlar için korku yoktur. Ben bunları Süleyman Ateş'e de anlattım bunları.
Çok, çok, çok muazzam bir yerden.
Evet. Ve Süleyman Bey bu benim o kitabımdan özellikle çok yarar. Defalarca da bunu ifade etti. Benim ufkumu açtı dedi bu. Onun üzerine bir makale yazdı. Cennet kimsenin tek elinde değildir diye. Türkiye'de ilahiyat camiasında epey münakaşalara da sebep oldu. Bu bir ezberdi çünkü.
Evet.
Bu bir ezberdi. Ve bu insanlar Allah'ın peygamberleri bir tane iki tane değil, biri geldi diğerlerinin hükmü yok diye bir şey yok. Hepsi la nüferriku beyne ahadin min rusuli. Aynı pınardan içen, aynı itikadi ilkeleri insanlığa getiren, tebliğ eden seçilmiş mümtaz şahsiyetlerdir bunların hepsi.
Hı hı.
Cenab-ı Hakk'ın elçileridir. Bunların ilk iman edenleri bozulmamış saf. Bunun adına ister İslam deyin, ister başka bir şey deyin, neticeyi değiştirmez. İsa Mesih'in bu cemiyeti ki Batılılar daha sonra yaptıkları araştırmalarda bunlara Ebiyonitler adını taktılar, sapkın bir mezhep gibi vesaire diye şey ettiler.
Tam tersi Ebiyonitler evet.
Evet, bunlar Yahudi asıllı gerçek anlamda İsa Mesih'in tarihi ve dini misyonunu yüklenen ve hayatlarının sonuna kadar da devam eden şeylerdir. Nitekim Hazreti Peygamber'in getirdiği şeyler Selman'ın kafasına yattığı için zaten Müslüman oldu.
Lütfü Özşahin'in Ebionizm isimli bu Ebionitleri anlattığı bir kitap var. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Vaktiyle onu okumuştum, karıştırmıştım. Hani ona da bakarlar Ebionizm.
Evet. Şimdi bu konuyla ilgili özellikle muhterem hocam Ekrem Sarıkçıoğlu'nun bu konudaki çalışmaları gerek bu apokrif İncil'lerle gerek bu Yahudi asıllı Hristiyanlar üzerinde çok durdu o. Epey yani bir ömrünü verdi. Bizim de ufkumuzu onun yazdığı, çizdiği şeyler açtı.
Açmıştı.
Yani buradan da kendisine o konudaki minnettarlığımı ifade edeyim.